Ben şimdi merak ediyorum Ayşen Hanım, bugün neler yapacağız, neler öğreneceğiz sizden?
Bugün biz ilk önce eskilerden nenelerimizin yaptığı kahvaltı için mükemmel bir ebe çöreği.
Malzemelerimiz neler acaba?
Malzemelerimiz un, unumuz var, suyumuz var, bir de içme sodamız, tuzumuzu, mayamızı, yaş mayamızı kullanacağız. Zeytinyağı atacağım hamurunun içine. Pişirmesinde de çiçek yağı, mısır özü kullanıyoruz. Üzerine susamını, çörek otunu.
Çörek. Süpersiniz. Ebe çöreği yapıyoruz.
Evet.
Şimdi ilk olarak unumuz kaç kaşık koyalım?
Unumuzu koyuyoruz. Mesela biz 10 kaşık diyelim, böyle koymuş olduk.
Tamam.
Ondan sonra biraz tuzumuzu atıyorum, ilave ediyorum ben.
Tamam.
Şimdi mayamızı erittim ben.
Tamam.
Bunun içerisine.
Evet, unumuzun içine koyduk.
Onu koydum. Biraz da içme soda ilave ediyoruz.
Evet, yarım su bardağı kadar.
Yarım su bardağı kadar.
Of of of, çok güzel bir şey olacak.
O çok güzel yapıyor şeyini.
Tadını mı?
Tadını da bir de gevrek oluyor ve mideye dokunmuyor.
Oo, çok güzel, çok güzel. Bakın neler öğreniyoruz.
Evet.
Birazcık da su ilave ettik hamurumuza.
Biraz da su ilave ettik. Bu şey oldu. Biraz böyle çok da cıvık yapmıyoruz. Çünkü hamur kabardığında cıvıyor.
Evet. Ha.
O yüzden biraz katı bırakıyoruz. Biz burada hazırlamış olduğumuz önceden şeyimiz var.
Evet. O. Şimdi tabii mayasının gelmesini beklememiz lazım.
Evet, gelmemiz lazımdı.
Bir yarım saat kadar. Ama Ayşen Hanım sağ olsun. Bakın önceden mayalamış, hamurumuzu kabartmış.
Evet, ben mayaladım, kabarttım.
Hiç vakit kaybetmeden mayalanmış hamurumuzla ebe çöreğimizi yapmaya başlayacağız.
Aynen. Böyle yuvarlayacağız biraz elimize alıp.
Ha.
Bunun şeyini çıkarmışlar.
Of.
Şu şekilde yapıyoruz.
Çok. Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim deyip böyle kızgın yağımıza atıyoruz.
Oh süper. Vallahi çok da güzel kızmış yağımız.
Kızmış.
Oh harika.
Şöyle.
Ben de bunu pişi diye biliyorum.
Pişi, bazı yerlerde pişi diyorlar ama burada ebe çöreği diye geçiyor işte.
Pişi diye geçer. Bakın çok güzel. Bergama'da ebe çöreği yapıyoruz.
Herkesin bir evet dil tarzı da var ya.
Evet. Şimdi ben de açayım bakayım.
Aç sen de bir tane.
Ayşen ablacığım beğenecek misin?
<laughs> Evet.
Bakayım bir.
Burada yaparsın, daha rahat yaparsın.
Heh. Şöyle elimin izleri gitsin diye de şey yapıyoruz şimdi.
Aynen, izleri biraz gitsin. <laughs> Aynen.
Bekletiyoruz biraz. Şöyle una buluyorum çünkü eldivenle biraz açması zor oluyor.
Şey ya, hamurun alt tarafı.
Aynen.
Rüzgardan da biraz üstü kuruma yapıyor, altı şey yapıyor.
Ha doğru. Heh. Aynen, aynen.
Yani ortamımız da biraz <laughs> evet.
Rüzgarda biraz çabuk açmamız lazım.
Bu arada bakın şimdi ebe çöreklerimizi pişiriyoruz.
Evet.
Yalnız ben bu tabağa da hayran kaldım.
Onu da doğal olarak evden <laughs> getirdim.
Çok güzel, bakar mısınız?
Çünkü nenelerimiz hep bunları kullanıyordu.
Bu antika bir yüzyıllığı var herhalde.
Evet, vardır hemen hemen.
<laughs> Bayıldım ya. İşte bu gelenekleri bozmamak çok güzel.
Çok eşim de çok seviyor. Evde biraz böyle antika bakır kapları böyle biz şey yapıyoruz.
Ben de bayıldım. Ben de bayıldım. Çok şanslıyız bugün. Bakın Ayşen Hanım'dan hem yeni lezzetler öğreniyoruz hem de geleneklerimizi, göreneklerimizi bir kez daha tanıyoruz.
<laughs> Geleneklerimizi evet tanıyoruz.
Of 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 of, çok güzel görünüyor. Harika. Yağımıza attık bakın ebe çöreklerimizi.
Evet. Şunu şöyle yap.
Ben çok severim hamur kızartmasını. Bayılıyorum.
Çok güzel oluyor evet. Hamura bak şimdi et yemeğini sebzelerde mesela onu yemiyorum, bunu yemiyorum, et yemiyorum, vejetaryen oluyor, et yemiyorum diyor mesela.
Evet. Evet.
Sebze o bazıları da herkesin yemiyor.
Sebze yemiyor.
Ama bu hamur işini kimse yemiyorum demiyor <laughs> yani.
Yemeyen yok. <laughs> Gerçekten öyle.
Ben de bunu yemiyorum diyen yok yani.
Sevmeyen yok hamur işini.
Hayır, herkes seviyor yani.
Vallahi evet ya, ben de bayılıyorum. Biz ailecek çok seviyoruz hamur işini.
Evet.
Bu arada çörek otlarımızı biz ilave etmeyi unuttuk.
Evet, yine unuttuk.
Şimdi tavada ilave ediyoruz. Normalde direkt hamurlarımızı elimizle açtığımız aşamada çörek otları koymamız lazım.
Evet, evet. Açtık.
Ama biz tabii orada unutmuşuz. Şimdi tavada pişerken çörek otlarımızı ilave ettik hamurlarımıza.
Aynen, aynen.
Ama normalde biliyorsunuz.
Ya boş da olsa olur. Yani bu tabii ki ayrı bir şey yapıyor. Zaten dökülüyor da süs oluyor üstünde işte aksesuar gibi.
Evet, güzel duruyor.
<laughs> Evet.
İstersek kızarttıktan sonra, istersek kızartırken ya da direkt kızartma aşamasında çörek otlarımızı da ilave ettik hamurlarımıza, görüyorsunuz.
He, aynen, aynen.
İsterseniz tam böyle hamuru açtığınızda koyabilirsiniz.
Aynen.
İsterseniz tavada ya da kızarttıktan sonra da çörek otlarını ilave edebilirsiniz. Evet, çok güzel piştiler.
Çöreklerimiz piştiler. Evet, kızardılar.
Of, of, of.
Böyle bu eski Osmanlı tabağımıza da servisimizi yapalım.
İşte ebe çörekleri.
Şöyle.
Ay, kızarmış hamur. Çok seviyorum.
Aynen böyle tıkır çok güzel oluyor dışı. İçinde soda da kullandım ya.
Evet. Hele beyaz peynirle, of, tereyağıyla, ne kadar güzel gider.
O aha, aynen. Şöyle.
Harika bir sunum. İşte görüyorsunuz.
Şöyle
Bergama'nın meşhur ebe çöreklerini pişirdik. Çok güzel görünüyor.
olsun.
O zaman ben şimdi tadına bakıyorum.
Ben bunu bakabilirsin. <laughs>
Çok güzel, çok güzel görünüyor. Çok sıcak. Hangisinden başlasam? Of, harika kızarmış, harika kızarmış, nar gibi.
Güzel.
Kütür kütür.
Evet.
Çok lezzetli olmuş. Tava tava yiyebilirim. Ellerinize sağlık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.